Kökü ezelde ve dalı ebette bir sistemin aşkına, vecdine, diyalektiğine, estetiğine, irfanına, idrakine sahip bir gençlik.
Özledik. Ahlakı, hoşgörüyü, adaleti özledik. Özledik. Yüreği, milleti, ümmeti için yananları özledik. Hasretiz. Okuyan, üreten ve harekete geçenlere hasretiz. Ne kadar sürecek bu gaflet? Sahi yetmedi mi bu zillet? Mazlumun feryadı ne kadar sürecek? Ne vakit zalime dur denecek? Eğer şimdi değilse ne vakit? Beş Okurlar gençliğin iç dünyasında verdiği savaşı gün yüzüne çıkarıyor. Özlemini çektiğimiz değerler adına harekete geçiyor. Atasından aldığı emaneti korumakla, güçlendirmekle onurlu medeniyetin emin emanetçisi olmak uğrunda ilerliyor. Beş Okurlar seküler düzende ayakta kalma, hayatta kalma mücadelesi veren, ahlak ve nizamı inşa edecek hedefleriyle mabedin ve mektebin gölgesinde filizleniyor. Kardeşim, harekete geç. Milletimiz için, ümmetimiz için kanayan yaraları durdurmak, akan gözyaşını dindirmek için, tekrar tarih yazmak, okumak, üretmek ve yeniden dirilmek için. Mabedin ve mektebin gölgesinde Beş Okurlar seni de görmek istiyor.